Sevgili kardeşim, ey gönül yarası taşıyan canlar! Belki şu an bu satırları okurken içinizde taşıdığınız bir ağırlık var. Belki gecenin sessizliğinde döktüğünüz gözyaşları kimsenin görmediği, yüreğinize saplanan o hançer kimsenin bilmediği. Belki güne güler yüzle başlıyorsunuz ama içinizdeki kırıklık o kadar derin ki, bazen nefes almayı bile unutuyorsunuz. Bilin ki, bu satırlar tam da sizin için. Kalbi kırık, gözü yaşlı, ruhu yaralı nis gönül için. Hayat bazen öyle vuruyor ki insana, ayakta durmak mucize gibi geliyor. Bir söz, bir bakış, bir terk ediliş. Ve işte o an, dünya bir anda dar geliyor size. Sanki bütün ışıklar sönmüş, sanki bütün kapılar kapanmış gibi. Yalnızsınız, yapayalnız. Ve o yalnızlık öyle bir karanlık ki, bazen kendi kendinize bile yabancılaşıyorsunuz. Terk edilmek, o güvendiğiniz elin aniden bırakılışı, o sandığınız yerin ansızın hain çıkışı, sevdiğinizin gittiği o sabah, arkasına bile bakmadan. Bir veda bile yok, bir açıklama bile yok. Sadece sessizlik var, soğuk bir sessizlik. Ve siz kalıyorsunuz ortada, neydi benim hatam diye sorarken kendinize. Ama kimse cevap vermiyor. İhanet, ah, ihanet kelimesi bile yüreği yakıyor. Güvendiğiniz topraklar altınızdan kayıyor. Sandığınız dost düşman çıkıyor. Verdiğiniz değer ayaklar altına alınıyor. Ve o an anlıyorsunuz ki, bazı yaralar deri üstünde değil, ruhun en derinine açılıyor. Kayıplar, giden bir sevdiğin, kaybolan bir fırsat, çöken bir hayal, tükenen bir ümit. Her biri birer mezar taşı dikiliyor kalbinize. Ve siz yürüyorsunuz hayatta, ama içinizde bir şeyler ölmüş durumda. Üzüntü, tarifi olmayan, dile gelmez, göze görünmez ama ruhu kemiren bir yük. Bazen o kadar ağır ki, sabah kalkıp yataktan çıkmak dahi zor geliyor. Bazen o kadar sinsi ki, en mutlu anınızda bile yanınızda duruyor, gölge gibi. Ve işte böyle anlarda, böyle karanlık gecelerde, böyle umutsuz saatlerde, İnsan kendine soruyor. Acaba bu acıya bir şifa var mı? Bu kırık kalbe bir merhem var mı? Bu yaralı ruha bir teselli var mı? Ey gönlü yaralı kardeşim! İşte bu sorunun cevabını bulmak için birlikteyiz bugün. Çünkü yaratan, yarayı yaratan elbette şifayı da yaratmıştır. Kalbi kıran, kalbi onaran da O'dur. Ve O, kırık kalplere her şeyden daha yakındır.
Tasavvuf erbabının bir sözü vardır. Kalp kırılmadıkça gerçek yüz görmez. Ne kadar acı değil mi bu söz? Ama ne kadar da derin. İbn Arabi Hazretleri der ki, Allah, kulunu sevdiği zaman onu imtihan eder. İmtihan, kalbi kırmak değildir. Kalbi temizlemektir. Kırılan kalp, kibirden, nefisten, gururdan arınır. Ve ancak o zaman Allah'ın nuruna mazhar olur. Kırılmak, aslında bir uyanıştır. Dünya hayatının faniliğini anlamanın, benliğin sınırlarını görmenin, çaresizliği tattığınızda çaresiz kılana sığınmanın ilk adımıdır. Mevlana ne güzel anlatır. İnsanlar acıdan kaçar. Ben acının peşinden giderim. Çünkü acının olduğu yerde, dostun rahmet parmağı vardır. Yaralı kalpler, ilahi dokunuşa en hazır kalplerdir. Evet sevgili kardeşim, kırık kalbiniz aslında bir hazine değil mi? Çünkü o kırık, sizi dünyaya bağlayan zincirleri kırıyor. O acı, sizi nefsani arzulardan uzaklaştırıyor. O yara, size asıl yaratıcınızı hatırlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala buyuruyor. İnsanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesvese verdiğini biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf Suresi 16. Ayet. Şah damarından yakın olan Allah, kalbi kırıkların yanında özel bir rahmetle duruyor. Hadisi Kutsi'de Rabbimiz buyuruyor. Ben kulumun beni zannettiği gibiyim. Ben onunla beraberim o beni andığı zaman. Eğer o beni içinde anarsa, ben de onu içimde anarım. Buhari, Müslim ve bir başka hadisi kutsi'de, kalbi kırıklara yakınım, mütevazılara yardım ederim. Demek ki, kırık kalbiniz sizi Allah'a yaklaştıran en büyük vesiledir. O kırıklık, kibrinizi kırıyor. O acı, gururunuzu eritiyor. O yalnızlık, size asıl dostu tanıtıyor. Sevgili gönül dostu, dünya ne kadar ilerlerse ilerlesin, kalp yaralarına gerçek şifa sadece bir yerden gelir. İlahi kelamdan, Kur'an-ı Kerim'den. Allah Teala buyuruyor. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, kalplerdeki hastalıklara bir şifa, müminler için de bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Yunus Suresi 57. Ayet. Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olanı indiririz.
İsra Suresi 82. Ayet. Bu ayetlere dikkat edin. Kalplerdeki hastalıklara bir şifa diyor Rabbimiz. Demek ki Kur'an, sadece bedensel değil, ruhsal ve kalbi hastalıklara şifadır. Kırık kalpler, yaralı ruhlar, bunalmış gönüller. Hepsi Kur'an'ın şifa dolu ayetlerinde derman bulurlar. Peki nasıl? İmam Gazali Hazretleri der ki, Kur'an okunduğunda, o kelimelerin titreşimi ruhun en derin katmanlarına ulaşır. Allah'ın kelamı, kalbin kilitlerine anahtardır. Hangi ayet okursan oku, eğer kalbin hazırsa, o ayet sana yol gösterir. Seni sarar, seni sarsar, seni şifaya kavuşturur. Kırık kalplere Allah'ın en büyük hediyelerinden biri İnşirah Suresi'dir. Emin ol ki her zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten, her zorluğun yanında bir kolaylık vardır. İnşirah Suresi 5 ve 6 Ayetler. Allah bu müjdeyi iki kez tekrarlıyor. Çünkü zorluk tekil ama kolaylık çoğul. Yani bir zorluk karşısında iki kolaylık var. Zorluk ne kadar büyük olursa olsun, beraberinde mutlaka bir rahatlama, bir açılma, bir şifa vardır. Belki şimdi görmüyorsunuz ama güneş bulutların arkasındadır. Belki şimdi hissetmiyorsunuz ama rahmet yağmuru yolda. Belki şimdi inanmıyorsunuz ama her gece bir sabaha gebe, her kış bir bahara hamiledir. Mevlana buyurur: Yaranın sızladığı yer, ışığın gireceği yerdir. Bir başka şifa kaynağı ise Duha suresidir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, bir dönem vahiy gelmediğinde üzülmüştü. İşte o zaman Allah bu sureyi indirdi. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Andolsun ki senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Andolsun ki Rabbin sana verecek, sen de razı olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni şaşkın bulup doğru yola iletmedi mi? Seni fakir bulup zengin etmedi mi? Duha Suresi 3 ila 8. Ayetler. Ey gönlü kırık kardeşim! Bu ayetler size bir mesajdır. Allah sizi terk etmedi. Allah size darılmadı. Allah sizinle. Belki şimdi yalnız hissediyorsunuz ama Rabbiniz yanınızda. Belki şimdi çaresiz görünüyor ama O çarenizi yaratıyor. Belki şimdi kaybettiğinizi sanıyorsunuz ama O size kazandıracak. Sadece bekleyin, sadece güvenin, sadece O'na sarılın. Yunus Emre ne güzel demiş. Gam yeme, gönül, gamdan usanma. Şol gamzen içinde neler var neler.
Sevgili gönül dostum, şimdi gelelim, bu acıyla nasıl başa çıkılır? Bu yaraya nasıl merhem sürülür? Bu kırık kalp nasıl tamir edilir? İşte kalpler için ilahi reçete. Birinci sabır, en zor ama en şifalı ilaç. Allah Teala buyuruyor. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153. Ayet. Sabır, acıyı görmezden gelmek değildir. Sabır, acının ortasında Allah'a teslim olmaktır. Sabır, bu da geçer demektir. Sabır, zorlukta bile Yaratan'a güvenmektir. İmam Ali, radiyallahu anh, buyurur. Sabır imana göre, başın bedene göre olduğu gibidir. Başsız beden olmaz, sabırsız iman olmaz. Sabretmek kolay değil, biliyorum. Bazen çığlık atmak, isyan etmek, her şeyi bırakıp kaçmak geliyor içinizden. Ama işte o an, Ya Rabbi, sabır ver demek. İşte o an, ağlayarak da olsa secdeye kapanmak. İşte o an, sen bilirsin ya Rabbi diyerek teslim olmak. İşte gerçek sabır budur. Ve bilin ki, sabredenlerin mükafatı sınırsızdır. Ancak sabredenlere ecirleri hesapsız verilecektir. Zümer Suresi 10. Ayet. İkinci dua, Allah ile konuşmak. Dua, kulun silahı, müminin miracıdır. Dua, en çaresiz anınızda bile elinizde kalan tek güçtür. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor. Dua ibadetin özüdür. Tirmizi. Allah kulunun duasını sevdiği için ona bela verir. Hadis. Evet, dua edin. Gece yarılarında, sabah namazlarında, yalnız kaldığınız anlarda. Dua edin. Hatta ağlayarak dua edin. Çünkü gözyaşlarınızla yapılan dualar, gökyüzüne en hızlı ulaşan dualardır. Bir hadisi kutsi'de Allah buyuruyor. Ey Ademoğlu! Günahların göklere ulaşsa, sonra benden bağışlanma dilesen, seni bağışlarım. Tirmizi. Üçüncü Kur'an okumak, ruha nefes vermek. Her gün, mutlaka her gün, bir miktar Kur'an okuyun. Bir sayfa da olsa, bir ayet de olsa. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor. Kur'an okuyan ve onunla amel eden kimseye, kıyamet gününde anne babası öyle bir taç giydirilir ki, onun ışığı güneşin evinizde olsa görülen ışığından daha güzeldir.
Ebu Davud. Kur'an okurken sadece gözle değil, kalple okuyun. Her ayeti içinize sindirin. Mealini okuyun. Tefekkür edin. İbn Arabi buyurur. Kur'an, kalbinle konuşur. Onunla diyalog kur. Ona sorular sor. O sana cevap verecektir. Dördüncü zikir, kalbe huzur yağmuru. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Ra'd Suresi 28. Ayet. Zikir, Allah'ı anmaktır. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Zikir yaparken kalbinizin nasıl yumuşadığını, yükünüzün nasıl hafiflediğini hissedeceksiniz. Çünkü zikir, kalp ile Allah arasındaki bağı güçlendirir. Mevlana der ki, zikir, kalbin nefesidir. Zikir etmezsen kalbin ölür. Tesbih edin. Günde 100 kez Subhanallah, 100 kez Elhamdülillah, 100 kez Allahu Ekber deyin. Veya 99 isimli hüsnadan birini seçin. O isimle zikir yapın. Beşinci tevekkül, Allah'a teslim olmak. Tevekkül, tembellik değildir. Tevekkül, elinizden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Kim Allah'a tevekkül ederse, o ona yeter. Talak Suresi 3. Ayet. Siz dua edin, siz çaba gösterin, siz sabredin. Ama sonucu Allah'a bırakın. Çünkü O, sizin için en hayırlı olanı bilir. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyuruyor. Devenin yularını bağla, sonra tevekkül et. Tirmizi. Yani önce elinizden geleni yap, sonra Allah'a güven. Belki istediğiniz olmayabilir ama ihtiyaç duyduğunuz gelecektir. Belki istediğiniz kişi gelmeyebilir ama size layık olan gelecektir. Belki istediğiniz zaman olmayabilir ama Allah'ın zamanı en doğru zamandır. Altıncı acını Allah'a emanet et. Bir gün Mevlana'ya sordular, nasıl bu kadar güçlüsün? Dedi ki, çünkü yükümü taşıyan ben değilim. Allah taşıyor. Sevgili kardeşim, siz de yükünüzü Allah'a emanet edin. Her gece yatmadan önce deyin ki, Ya Rabbi, bu acıyı, bu kırıklığı, bu yükü sana emanet ediyorum. Sen bil, sen gör, sen şifa ver. Ve uyuyun. Huzurla uyuyun. Çünkü yükünüzü taşıyan artık siz değilsiniz. Bir hadisi kutsi'de Allah buyuruyor. Kulum bana sığındığında, ben onun kulağı, gözü, eli olurum. Buhari.
Sevgili gönül yoldaşım, şimdi size belki tuhaf gelen ama çok derin bir hakikat söyleyeceğim. Kırık kalbiniz, Allah'ın size bir armağanıdır. Evet, yanlış duymadınız. Kırık kalp, aslında bir nimettir. Çünkü kırık kalp, kibri kırar. Ve Allah kibirlileri sevmez. Kırık kalp, dünyaya olan bağ zayıflatır. Ve dünya fanidir. Kırık kalp, Allah'a yaklaştırır. Ve ona yakın olmak en büyük ganimettir. İbn Arabi Hazretleri buyurur. Allah kalbi kırık kullarını sever. Çünkü kırık kalp, Allah'ın nuruna en açık kalptir. Kalp kırılmadıkça benlik gitmez. Benlik gitmeyince hak tecelli etmez. Yani kırık kalbiniz, aslında Allah'ın size tecelli etmesinin kapısıdır. Mevlana ne güzel der. Ney gibi olmalısın? İçi boş, göğsü delik. Ancak o zaman nefes girebilir ve en güzel melodiler çıkar. Kırık kalbiniz, işte o delik göğüstür. Allah'ın nefesi oradan giriyor. Ve size en güzel melodiyi söylüyor. Ben varım, sen yalnız değilsin. Tasavvufta bir kavram vardır. Elem deryası. Yani acı denizi. Ve o denizde yüzenler, incilere ulaşırlar. Acılarınız sizi olgunlaştırır. Yaralarınız nur izleri bırakır. Gözyaşlarınız ruhunuzu arındırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir müminde ne kadar meşakkat, hastalık, hüzün, keder, üzüntü, sıkıntı bulunsa, hatta ona batan diken bile olsa, Allah bunlarla onun günahlarını bağışlar. Buhari, Müslim. Yani her acınız bir günahınızı siliyor. Her gözyaşınız bir hatanızı yıkıyor. Her kırılmışlığınız sizi cennete bir adım daha yaklaştırıyor. İmam Gazali buyurur. Kulun hali iki türlüdür. Ya nimet içindedir, o zaman şükretmeli. Ya da bela içindedir. O zaman sabretmeli. Her iki halde de kazançlıdır. Yani şükretseniz de kazançlısınız. Sabretseniz de kazançlısınız. Şimdi siz diyebilirsiniz. Ama ben çok acı çekiyorum. Nasıl şükredeceğim? İşte cevabı. Şükür, sadece güzel şeylere değil, acılara da edilir. Çünkü o acılar sizi Allah'a yaklaştırıyor, sizi olgunlaştırıyor, sizi temizliyor. Mevlana buyurur. Acıya şükret, çünkü o seni dosta götürür.
Sevgili kardeşim, belki şimdi gecenin en karanlık vaktindesiniz. Belki sabah hiç doğmayacakmış gibi geliyor. Ama bilin ki, en karanlık saat, şafaktan hemen önceki saattir. Allah Teala buyuruyor. Allah, müminlerin yardımcısıdır. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Bakara Suresi 257. Ayet. O, sizin için geceyi dinlenme, güneşi ve ayı da hesap için yarattı. Yunus Suresi 5. Ayet. Gece geçicidir. Sabah mutlaka gelir. Kış geçicidir. Bahar mutlaka gelir. Zorluk geçicidir. Kolaylık mutlaka gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Müjdeci ol, üzücü olma. Buhari. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz. Zümer Suresi 53. Ayet. Ümit, müminin canıdır. Ümitsiz bir mümin olmaz. Çünkü mümin, Allah'ın rahmetine güvenir. Ve Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Bir hadiste geçer. Kişi sabrettikçe, Allah ona sabır verir. Zafer sabırladır. Buhari. Yani siz sabrettikçe, Allah size daha fazla sabır gücü veriyor. Ve zafer, sabır edenlerin olacak. Belki şimdi görmüyorsunuz ama zafer yolda. Belki şimdi hissetmiyorsunuz ama şifa yakında. Belki şimdi inanmıyorsunuz ama güzel günler geliyor. Mevlana der ki, fırtına varsa liman da var. Gece varsa sabah da var. Kış varsa bahar da var. Yaratan her zorluğun yanına bir kolaylık koymuştur. Her gün şu duayı edin. Ya Rabbi, bana güzel bir son ver. Dertlerime şifa ver. Yalnızlığıma arkadaş ver. Kırık kalbime merhem ver. Ya Rabbi, sen beni bilirsin. Sen benim halimi görürsün. Sensin benim yegane dostum. Sığınağım, tesellim. Sana sığınıyorum. Sana emanet ediyorum kendimi. Sevgili gönül kardeşim, bu uzun yolculuğun sonuna geldik. Ama sizin asıl yolculuğunuz devam ediyor. Ve bu yolculukta yalnız değilsiniz. Allah buyuruyor. O halde beni anın ki ben de sizi anayım.
Bakara Suresi 152. Ayet. Siz onu andıkça, o sizi anıyor. Siz ona döndükçe, o size dönüyor. Siz ona yaklaştıkça, o size koşarak geliyor. Hadisi Kutsi'de Allah buyuruyor. Kim bana bir karış yaklaşırsa, ben ona bir arşın yaklaşırım. Kim bana bir arşın yaklaşırsa, ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kim bana yürüyerek gelirse, ben ona koşarak gelirim. Buhari, Müslim. İşte bu rahmet. İşte bu sevgi. İşte bu ilgi. Kırık kalbiniz, aslında Allah'ın sizi kendine çağırdığı bir davettir. O diyor ki, gel evladım, gel bana sığın. Herkesten ümit kesenler bana gelir. Kapıları kapananlar benim kapıma gelir. Ve ben asla geri çevirmem. Yunus Emre'nin dediği gibi, aşkın aldı benden beni. Bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü. Bana seni gerek seni. Artık dünya size dar geliyorsa, Allah'a sığının. Artık insanlar sizi anlamıyorsa, Allah'a anlatın. Artık kapılar kapandıysa, O'nun kapısına gidin. Çünkü O'nun kapısı herkese açık, her zaman açık. Sevgili izleyici, sevgili okuyucu, sevgili gönül dostum. Şimdi ellerinizi açın, gözlerinizi kapayın ve benimle birlikte dua edin. Ya Rabbi, kırık kalplerin tabibi, yaralı ruhların merhem sürücüsü, mazlumların yardımcısı, kimsesizlerin kimsesi. İşte buradayız. İşte kırık kalplerimizle, yaralı ruhlarımızla, yorgun bedenlerimizle karşındayız. Sen bilirsin halimizi. Sen görürsün acımızı. Sen işitirsin ah ü feryadımızı. Ya Rabbi, şifa ver bu kırık kalplere. Rahmet yağdır bu yaralı ruhlara. Teselli ver bu yorgun bedenlere. Sabır ver ya Rabbi. Güç ver. Dayanma gücü ver. Bu acıdan ders almamızı nasip et. Bu imtihanda başarılı olmamızı nasip et. Terk edildik ya Rabbi. Ama sen terk etme. Yalnız kaldık ya Rabbi. Ama sen yanımızda ol. Kapılar kapandı ya Rabbi. Ama sen kapını aç. Ya Rabbi, bize Kur'an'ı şifa eyle. Bize zikri huzur eyle. Bize duayı kurtuluş eyle. Bizi sabır sahiplerinden eyle. Şükür ehli eyle. Tevekkül edenlere arkadaş eyle. Ya Rabbi, bu gece ağlayan varsa, sabaha onu güldür. Bu gece yalnız olan varsa, ona arkadaş ver. Bu gece acı çeken varsa, ona şifa ver. Ya Rabbi, kırık kalplerimizi tamir et. Yaralı ruhlarımızı iyileştir.
Ve bizi sana yaklaştır. İmin, imin, imin. Ya mukallibel kulup, kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi iman ve marifet üzere sabit eyle.
İmin.
Sevgili gönül dostum, bu videonun, bu yazının sonuna geldik. Ama unutmayın ki, asıl yolculuk sizin kalbinizde devam edecek. Bu satırlar size bir kılavuz olsun. Bu tavsiyeler size bir rehber olsun. Bu dualar size bir yoldaş olsun. Ve her zor anınızda, her karanlık gecenizde, her yalnız saatinizde hatırlayın. Allah var. O sizinle. O sizi görüyor. O sizi duyuyor. O size şifa verecek. Sadece O'na sığının. Mevlana'nın sözleriyle bitirelim. Yaralar kapanır. Acılar diner. Gözyaşları kurur. Ama kalbe düşen o ilahi aşk, o ilahi nur, ebediyen kalır. İşte o nur, kırıklığınızdan doğar. Eğer bu video size dokunduysa, lütfen beğenin, paylaşın. Çünkü belki sizin gibi kırık kalpli biri de bu satırları okuyacak ve teselli bulacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Dualarınızı bekliyorum. Hep birlikte dua edelim ki, Allah hepimizin kırık kalplerine şifa versin. Ve unutmayın, bu gece ne kadar acı çekseniz de, sabah mutlaka gelecek. İnşallah. Rabbim hepinizi korusun, hepinize şifa versin, hepinizi Kur'an nuruyla aydınlatsın. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.